Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Kutudaki bilim setiyle slime yapımı. Hadi başlayalım o zaman. Ya kutunun içinde malzemeler. İki tane slime sıvısı. Arkadaşlar slime kıvamlaştırma tozu. Arkadaşlar iki tane karıştırma kabı. Arkadaşlar toz karıştırma kabı. İki tane farklı sim. Arkadaşlar bunlar da slime karıştırma çubukları. Arkadaşlar iki renk zararsız boya. Bir çift eldiven. Arkadaşlar bunlar da slime saklama paketleri. Arkadaşlar deney yapılması için deney broşası. Haydi başlıyoruz. Arkadaşlar eldivenlerimizi takıyoruz önce elimize. Arkadaşlar bir kaba su dolduruyoruz. Arkadaşlar şimdi suyun üzerine kıvamlaştırma tozu döküyoruz. Hepsini mi?
Evet.
Arkadaşlar incecik bir tahtayla karıştıracağız suyumuzu. Hmm. Ay sıçraması son değil mi? Hmm. Arkadaşlar şimdi de slime sıvısı dökeyim.
Dök dök.
Arkadaşlar slime sıvısını karıştıramayacağım için büyük bir kap aldım. Şimdi arkadaşlar slime sıvımızın içine turuncu rengi ekliyorum. Dökeyim mi? Hepsini mi? Hmm. İyice mi? Arkadaşlar şimdi sıra ışıldamaya geldi. Arkadaşlar slime sıvımızın içine şimdi mavi sim, sim dökeceğim. Dökeyim mi? Aa, altın rengi gösteriyor mu? Temizleyemeyelim bunu bence. Çok güzel parlıyor. Arkadaşlar şimdi slime'ın son aşaması. Arkadaşlar şimdi slime sıvımızın içine tozlu su döküyoruz. Şimdi kaçtı.
<laughs> Boy beni takip ediyor. Slime oluyor galiba. Oy, canı gibi. <laughs> Oldu galiba. Oy, yapışıyor bana hep. Slime oldu sanki. <laughs> Slime oldu sanki anne. Karıştırayım mı? Slime'ımı. Çok gitsin gidi. Annemizi çıkarıyoruz. Şimdi karışımı yoğuruyoruz. Çok eğlenceli. Balon gibi şişmiş. Slime oluyor. Uy. Arkadaşlar, çok eğlenceli bir video oldu. Slime gibi. <laughs> Bu slime sulu, içinde su var. Johnny gibi akıyor. <laughs> Hem de arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.